Diplomacı ayağınıza geldi. Doktor, mühendis, eczacı, avukat, ekonomist diplomaları yarım saatte hazırlanır. Hemen teslim edilir.
Yavuz mu?
Benim abi.
Al kardeşim iti psikoloji.
E abi ben mühendislik istedim ama.
Ne mühendisi lan, sen bana psikoloji dedin.
Abi ben ne söylediğimi bilmiyor muyum?
Ben ne yazdım bilmiyor muyum? Sen bana psikoloji dedin.
Abi ben bunu ne yapayım? Ustalara seans mı vereyim yukarıda?
Kardeş yapacak bir şey yok. Bir yılda psikolog olursun. Yapacak bir şey yok hani. 5 yılda 20 tane diplomam var.
Abi belediyeden memurlar gelecek, gözünü seveyim. Al götür sen şunu ya.
Kardeş ben bunu nasıl geri götüreyim? Daha işim gücüm var. Daha kendime ehliyet çıkaracağım ya.
Ya sen verirsin birilerine abi. Hadi.
Tamam veririm birine. Çakal psikoloji beğenmiyor.
Ya bak adam gibi konuş ha.
Lan ben de doğru konuştum lan şimdi ha.
Bak seni şikayet var ya, şikayet ederim ha.
İstediğin yere şikayet et lan çakal. Bir de beni tehdit ediyor. Dümbüye bak.
Ya bir yürü git ya.
Ben bütün diplomaları elinden alacağım. Görürsün.
Bu yaşta üniversiteden nasıl mezun oldun?
Abi parayı bastım, mezun oldum. İstersen sana da bir diploma ayarlarız.
Diplomaya gel diplomaya. Taze taze. Doktor, mühendis, avukat, eczacı, ekonomist diplomaları 3 tane alana indirimli.